Seni senden güzelim istiyorum. Beni yad et şadiye başın için. Nerede o mis gibi leylaklar, sararıp solmak üzere yapraklar. Bana meyler olunca topraklar, beni yad et şadiye başın için. Oh! Aman! Nerede o mis gibi leylaklar, sararıp solmak üzere yapraklar. Bana meyler olunca topraklar, beni yad et şadiye başın için. Kırklareli Vize'deyim, Ihlamurlar diyarı Vize'deyim. E Trakya'ya gelmek bana böyle yakışırdı. Haydi. Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum. Beni yad et ya diye başın için. Aman. Tam da huzur bulunacak bir yer. E biz de biraz hava alalım. Merhaba. Oh ne güzel, insanlar keyifteler. Merhaba. Merhaba amca. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Oturayım mı amca? Yer var burada. Ben de dinleneyim biraz. Geleyim mi? Ay yoruldum be amca. Merhaba, nasılsın? Çok sessizsin amca. Ha?
Annem öldü geçen hafta.
Başın sağ olsun, gerçekten mi? Ah, başın sağ olsun. Adı ne amcacığım?
Levent.
Levent. Ah, ana acısı başka değil mi Levent amca? Kaç yaşındasın? Ha? Üzülme. Hepimizin bir gün gideceği yer orası Levent amca. Ah canım, kıyamam ya. Levent amca, ben buraya geldim. Biraz gezeyim dedim.
Geçen hafta seni gördüm televizyonda.
İzledin mi? Aa, beni tanıyorsun, ne güzel. Teşekkür ederim. Ben de seni tanıdığıma çok memnun oldum. Levent amca, hadi üzülme artık.
Acını paylaşıyoruz.
O ne be?
Onlar kamera. Sevmez misin? Ha? Levent amca, şapkan çok güzel biliyor musun?
Hı.
Nereden aldın?
Parayla. İstanbul.
Parayla mı? Nereden aldın? Ha?
Çorlu.
Çorlu'dan mı? Çok güzelmiş ya. Bana verir misin?
Ayıp ettim ben ne olacak?
Verir misin? Hadi ver. Benim elbiselerimi beğendin mi?
Beğendim.
Çok mu güzel?
Hı. Orada tanıyamadım belediye önünde.
Ha, şimdi mi tanıdın beni?
Hı.
Ay teşekkür ederim. Bana verir misin şapkayı?
Biliyorum ne olacaksa sonra.
Hadi ver. Sonra mı? Neden?
Ben şu.
Ha, üşürsün. O zaman ben sana yenisini alayım bir tane.
Tamam alırım, ben alırım sen.
Yok ben alayım. Çok güzel alacağım ama söz.
Ben. Oh.
Ne oldu Levent amca ya, moralim bozuldu. Hadi gel İstanbul'a gidelim. Levent amca, burada kimle yaşıyorsun sen?
Bak, bakışı var. O bak.
Kim?
Bakışım var.
Sana bakıyorlar mı? Var mı çoluk çocuğun?
Kardeşim var, Okay. Yeğenim.
Ee, o mu bakıyor sana? Ay ne güzel.
Bir de zaman vardı yapıyor.
Sen niye bana yüzünü dönüyorsun? Küs müyüz?
Yok, bakayım sana.
Ha, bana bak işte ya Levent amcacığım. Levent amca hiç evlenmedin mi? Gerçekten mi? Niye? Aa, hiç aşık oldun mu Levent amca? Hiç.
İstemiyorum abi.
Niye?
Bu.
Ha? Evlenip ayrıldın mı yoksa hiç evlenmedin mi?
Evet.
Ben de evde kaldım biliyor musun Levent amca? Levent amca, ben de evde kaldım.
Vallahi kaldıysa.
Herkes bana evde kaldım diye dalga geçiyor.
Senin yerin nerede? İstanbul'da.
Ben İstanbul'dayım Levent amca ama hep Türkiye'de geziyorum işte.
Tamam.
Levent amca seninle de dalga geçiyorlar mı?
Yok.
Evde kaldın diyorlar mı?
Boş.
Moralin bozuluyor mu?
Boş.
Benim de bozuluyor biliyor musun? Ne yapalım? Kader, evet. Herkes evlenmek zorunda mı?
Yok.
Ee, ben de evlenmedim. Sen de evlenme. Ne olacak ki?
Yani hayatı yaşa.
Hayatımızı yaşayalım değil mi? Vallahi doğru. Bekarlık sultanlık mı diyorsun?
Kız sultanı.
Sultanlık mı? Peki ne sultanlık Levent amca? Ha? Levent amca sen beni sevmedin galiba, ben gidiyorum ya. Ha? Gideyim mi? Levent amca. Canın mı sıkkın? Levent amca. Levent amca.
Ha.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Levent amca sen de ben gibi bir gülüyorsun bir ağlıyorsun, anlamadım vallahi. Levent amca.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Bana ihtiyacın var mı?
Yok.
Sana bakacak insan da var değil mi? Tertemiz giyinmişsin ama sana bakıyorlar belli. Levent amca.
Ne? Bakıyorum.
Senin moralini nasıl düzeltelim? Trakyalıların genelde morali hep iyi olur ya. Senin niye moralin bozuk?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Ha?
Ne yapayım?
Tamam Levent amca, ben seni çok sıkıştırmayayım. Ha? Levent amca.
Of.
Ben gidiyorum Levent amca.
Git.
Gideyim mi? Hayır, gülerek bana git dedin ama. Levent amca. Ha? <laughs> Gideyim mi gitmeyeyim mi Levent amca?
Git.
Gidiyorum ama bak. Levent amca bak gidiyorum.
Otur.
Oturayım mı? Levent amca karar ver ama ya. Gideyim mi geleyim mi? Levent amca kalk biz bir roman havası oynayalım ya.
Oynamam istiyorum.
Ha? O zaman ben gidiyorum.
Git.
Tamam gidiyorum. Seni çok sevdim ben. Kendine iyi bak, tamam mı? Bir şeye ihtiyacın olursa beni ara.
Tamam. Sen de ara beni İstanbul'da.
Seni arayayım mı? Ama sen beni kovaladın, nasıl seni arayabilirim?
Ha? Sen, vallahi billahi
Levent amca sen bir şeye ihtiyacın olunca kızını ara, tamam mı? Benim adım Bahar.
bari. Sen televizyona da çıkıyorsun.
Evet. Bir şeye ihtiyacın olursa ben sana numara bırakacağım, beni ara. Tamam mı? Beni de bir evladın say. Tamam.
Sayarım abla.
Canım. Ben gidiyorum. Hadi daha fazla moralini bozmayayım. Allah'a emanet.
Sağ ol, sana da.
Hadi görüşürüz. Ya hiç içimden de seni yalnız bırakıp gitmek gelmiyor biliyor musun Levent amca? Hadi gel birlikte gidelim bari. İki tur atalım. Ha?
Bak orada götüreyim.
Tamam Levent amca. Levent amca bir şeye ihtiyacın olursa beni ara.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.